Manita kontes üstünde Bombay. Her dakika istiyor benimle sohbet. İstiyorum Allah'a olsun bir Bentley. Zıvanam sert gelir her gece bol keyif. Rahatımı bozma evime gelip de. Her yanı yapmacık bozuk güverte. İlgimi çekmiyor göğüste kolten. Senden pahalı boncuklu kolyem. Bırakır adesi üstümde kapasiti. Bırakın bizi eksenden daha deli. Bırakır adesi üstümde kapasiti. Bırakın bizi eksenden kaliteli. Gözler kırmızı dağılıyor sanma. Kırmızı Thanos gettoda yanlar. Karakteri bozuk onun nakitine kanma. Yanma sakın ha sesim beni darlar. Kalabalık oldu mu her bebe cavlar. Sıkıştım tenhada köpek gibi havla. Kalmayız arman kısa süre sarmam. Yayık gibi ağzına adımızı anma. Gözlerim nemli değil bunu anla. Gözlerim namlu gibi altı patlar. Harbici gangsta 100 kilo kantar. Kendini kasma tek duman sallar. Organik çarşaf üstüne tütün. İşlerim legal Mersin kütük. 02 tırnak veremem bütün. Al bunu yürü git vallahi gülüm. İstemem vallahi almam haram. Onlarda bulamadım derdime deva. Hepsi de bela her gece devam. 3 gram erkeğini etmeyeyim heba. Bir gram heyzden alırım face. Hatunum o biçim sanki melez. İstiyorum vallahi olsun bir Benz. 26 bu yerime ses.
Do you hear it? YD.
BG paket tamam.
Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, gözün aydın Mustafa Hyper. Selamun aleyküm hadi Survivor. Trajikomik hikayeler saydır. Finali güzel olur gülüm kaydır. Bebeğim geceleri yandır. Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır. Benim için bugün kodamanı boş ver. Düş sinyale hadi kankanı caydır. Eğleniyoruz arkadaşlar. Bu gacılar harbiden de taşlar. Bir gecede 3 aylık maaşlar. Bugün Antalya'dan günlük aşklar. Karamelim haydi parti başlar. Sevişelim ben bugün savaşmam. Yapıyoruz bu ara farklı maçlar. Ama kriminal olaya tek bulaşmam. Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, cehenneme hoş geldin. Bugün de her şeyi boş verdim. Vitamini aldım ateşlendim. Yine yükseldim agama seslendim. Salla bugün de takılalım entel. Nasılsa her şekil eslendim. Bir gençlik gitti bak hız denemekten. Arınma gecesi temizlendim. Wow, bebeğim yapıştır içek.
Gel hadi odaya geçek. 600 watta yetişti bu çiçek. Babalar on yine kafalar fişek. Wow, önümü görmüyorum. Yine mi gülmüyor bize bu felek? Yeah, bir tek de dönüyorum. Böylesi çevirme görmedi göbek. Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon.